Merhaba arkadaşlar. Bugün size irmik unu ile makarna yapımından bahsedeceğim. Türkiye'de irmik unu bulmak oldukça zor. Bulduğum bazı marketler var. Orada da irmik ununu bayağı pahalıya satıyorlar. Kilosuna 100 lira falan istiyorlar. Bu yüzden ben düşündüm acaba buna nasıl bir çare bulabilirim diye. Elimde bulunan bu Grossbergcoffee.com'dan aldığım normalde kahve değirmeni. Bu kahve değirmenini en sıkı ayara getirip irmik unu çekmeyi denedim. Ve sanırım bayağı başarılı olduğumu düşünüyorum. Çünkü oldukça ince bir un elde ettim. Çekim aşaması oldukça zor. En sıkı ayara getirdiğim zaman bayağı bir bilek kuvveti istiyor. Ama yavaş yavaş da olsa hani boş vaktinizde bunu çekebilirsiniz. Ayrıca eğlenceli de, yani bir stres atma aracı olarak da kullanabilirsiniz. Bu irmik unuyla ben makarna hamuru yapacağım. Ayrıca yapımını da göstereceğim. Benim için de bir deneme olacak bu. Beraber izleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kahve değirmeniyle irmiği çektim. Bu şekilde irmik unu haline getirdim. Gayet de güzel oldu. Bunu ilk defa deniyorum. Şimdi 300 gram kadar un çektim. 3 adet yumurta ekleyeceğim ve makarna hamurumuzu yoğurmaya başlayacağım. Evet, şimdi yumurtaları kırdık. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Bu makarna hamuru olduğu için oldukça zor yoğruluyor ve bayağı bir zaman alıyor yoğurması. Evet arkadaşlar, hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamur kıvama gelmediği için bir adet yumurta sarısı daha ekledim. Şimdi oldukça zor yoğurması, 20-25 dakikadır yoğuruyorum. Ve ara ara bu şekilde spreyle su sıkıyorum. Bu da gerçekten bayağı bir hamurun yoğrulmasında yardımcı oluyor. Evet, hamurumuz neredeyse olmak üzere. Kahve öğütücüde irmiği çektim ama gerçekten sıfır ayarında çektim onu bilmiyorum. Belki biraz kalın çektiğim için yoğrulması da zorlaştırıyor olabilir. Bundan emin değilim. Ama nihayetinde hamurumuzu yoğurdum. Çok güzel kıvam aldı. Şimdi bu hamuru streçleyeceğim ve bir gece dinlendireceğim. Ertesi günü makarna yapımı için kullanacağım. Şöyle göstereyim hamurumuzu da. Oldukça sert bir hamur. Tam makarna hamuru. İtalyanlar bu şekilde yapıyor. Şimdi hamurumuzu buzdolabından çıkarttım. Yapım aşamasına geçmeden bir saat önce hamurumuzu çıkartıyoruz. Bu şekilde bir süre ısınacak. Sonra tekrar biraz yoğuracağım. Bakacağız hamurumuz tam kıvamını almış mı? Gluteni açığa çıkmış mı? Bunu göreceğiz. Hamurumuzu bu arada tartıyorum. Şu şekilde ne kadar gelmiş? 450 gram kadar. 450 gram da bal kabağımız var. Bunun içine bir bardak su ekliyorum. Şöyle silme bir yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şimdi bunu kaynatacağız ve püre haline getireceğiz.
Evet, kabağımız haşlandı. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Çatal rahatlıkla batıyor. Şimdi 2 dakika daha kaynatacağım. Daha sonra bunu süzeceğim. Kabakların haşlanması bir 20-25 dakikayı buldu. Tabii ki siz bu 20. dakikadan sonra, altı çok fazla açmadım. Orta ateşte 20 dakikadan sonra ara ara kontrol ederek kabağın pişip pişmediğine bakabilirsiniz. Evet, kabaklarımızı süzdük. Böyle bir borcamın içine aldım. Şu anda eziyorum. Ezdikten sonra İçerisine bir silme kaşığı kadar nişasta koyacağım. Ezme işlemi bittikten sonra bunu da göstereceğim. Evet, şimdi nişastamı koydum. Şimdi böyle çay kaşığının ucuyla çok az biraz tarçın ekliyorum. Daha sonra 20 gram dolmalık çam fıstığı ekleyeceğim. Ve 2 tatlı kaşığı kadar da kuş üzümü ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, 2 silme yemek kaşığı kadar yine nişasta koydum. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi soğudukça tabii bu biraz daha kıvamı koyulaşacaktır. Şimdi kuş üzümünü ve çam fıstıklarını ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kuş üzümünü ve çam fıstığını da ekledim. Şimdi harcımızı soğumaya alıyorum. İyice soğuyacak. Artık makarna yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için hamurumuzu tekrar yoğuracağım az. Daha sonra hamurumuzu açacağız ve harcımızı içerisine dolduracağız. Evet arkadaşlar, hamurumu bir 5-10 dakika kadar yine yoğurdum. Şimdi artık açma aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu yassı haline getirdim. Şimdi makinemizden geçiriyorum. Şimdi bu şekilde tekrar geçiriyorum. Bir kez daha geçireceğim. Ve hamurumuzu biraz unlayacağım. Şimdi 5. ayarda. Evet, 6. ayarda gördüğünüz gibi hamurumuz bu inceliğe ulaştı. Şimdi küreleri üzerine koyacağım. Daha sonra hamurumuzu kapatacağım. Bunu da göstereceğim biraz sonra. Evet, harcımızı işte bu şekilde ekliyoruz hamurumuzun üstüne. Şimdi arkadaşlar bu şekilde koyduktan sonra böyle ıslıyorum açtığım hamuru ki kolayca yapışabilsin. Şimdi bir ucundan tutup kapatmaya başlıyorum.
Şöyle. Ucu ucuna denk getirmemiz gerekiyor. Bu şekilde ucu ucuna denk geldikten sonra şöyle kapatacağım. Gördüğünüz gibi. Mümkün olduğunca içerisinde hava kabarcığı olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle göstereyim. Yavaşça uca doğru geliyorum. Bastırıyorum. Evet. Yavaşça uca doğru geliyorum. Bastırıyorum. Ve içerisindeki havayı tamamen boşaltmış oluyoruz. Hamurumuzu kapattıktan sonra böyle bir aparat vasıtasıyla hamurumuzu tek tek kesiyorum. Kapanıp kapanmadığından tam emin olmak için böyle bir kontrol etmemiz gerekiyor. Gerekirse şöyle bir tekrar kenarlarına bastırdığımızdan emin olalım ve bu şekilde tepsimize koyuyorum. Dilerseniz alttan iki ucunu da birleştirerek bu şekilde şekilde verebilirsiniz. Bunun İtalyanca bir adı vardı, şu anda aklıma gelmiyor ama şekil olarak da güzel bir görünümü var. Evet arkadaşlar, bir paket kremamızı sosumuz için tavamıza ekliyoruz. Altını açıyorum. Hafif ısındıktan sonra içerisine bir adet portakal suyu ekleyeceğim. Suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi 3 tatlı kaşığı kadar tuz koyacağım. Şimdi portakal suyumuzu ekliyorum. Bunun üzerine bir yemek kaşığı parmesan peyniri ekleyeceğim. Evet, bir süre bu şekilde pişirmeye devam edeceğim. Evet, şimdi sosum kaynamaya başladı. Bir yemek kaşığı kadar parmesan daha ekledim. Şimdi bir tutam maydanoz ekliyorum.
Bu şekilde bir 25-30 saniye daha pişirdikten sonra altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi artık hamurlarımızı tek tek ilave etmeye başlıyorum. Toplamda 2 yahut 3 dakika kadar pişireceğim ve alacağım. Evet, hamurlarımız haşlanıyor. Gördüğünüz gibi su yüzeyine çıkmaya başladılar. Bu artık pişmiş olduklarını gösteriyor. Totalde 2-3 dakika, bilemedin en fazla 4 dakika yeterli. Evet, süzmüş olduğum mantıları sosumuza ekliyorum. Isıttıktan sonra biraz daha ısıtacağım. Artık mantımızı servis edebiliriz. Evet, üzerine parmesanımızı da döktük. Makarnamız hazır. Hepinize afiyet olsun.